Tabii. Buyurun, iyi seyirler.
Dediğim filmi alıyorum.
Buyurun.
Merhaba. Salon beşteki filme yirmi bir matinesini iki kişi.
Yavuz, bak bu yaptığımız çok ayıp ama.
Ödeme nasıl olacak?
Ayıp mı? Ne ayıbı kızım? Ben organize şube amiriyim. Benim işim bu.
Neymiş yani senin işin?
Önce bir suçu tespit etmek, sonra da o suçu işleyen şerefsizlerin kimliklerini, yerlerini, yurtlarını ortaya çıkarmak, en son olarak da onları gizlice takip edip tam iş üstündelerken suçüstü yapıp kıskıvrak yakalamak.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, iyi seyirler.
Yürü, bilet alalım.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ya Yavuz.
Merhaba. Dördüncü salona bir bilet alabilir miyim lütfen?
Engin'le Sofia neden suçlu oluyorlar, neyle suçlu oluyorlar ben hiçbir şey anlamadım yani.
Birazdan ben ikisine de suçüstü yapıp kafalarını birbirine sürterek kıvılcım enerjisi çıkartırken anlarsın hayatım. Yürü çabuk. <laughs> Yürü.
Buyurun.
Üçüncü salona bir bilet.
Tabii efendim. Buyurun, bilet.
Aşkım.
Hı.
Patlamış mısır ister misin?
Olur.
E al o zaman.
Ha, pardon. İki tane patlamış mısır alabilir miyiz?
Tabii.
Büyük olsun. Buyurun.
Şu parlak kafalı zibidiyi görüyor musun? Nasıl da kur yapıyor, böyle patlamış mısırlar alıyor falan.
Yavuz ne var bunda?
Sağ ol aşkım.
Yok yok. Bu bile benim Engin'i dövebilmem için yeterli bir neden. Sen git Sofi'yi al, arabaya götür. Ben şunu tuvalete çekip biraz eskitip geliyorum hemen.
Başka bir şey?
Yavuz saçmalama. Çocuk sadece mısır aldı.
Ay!
Abo. Gördün mü bak ne yaptı? Gördün mü parlak kafalı ne yaptı?
Ne yaptı?
Sofya'yı, yani benim kızımı herkesin ortasında böyle kamuya açık, ulu orta bir yerde alenen öptü. Bu defa affedemem kendisini. Kusura bakma, arabada görüşürüz.
Saçmalama Yavuz, saçmalama.
Ne kadar var bizim girmemize?
Beş dakika falan.
Ha, iyi hadi girelim o zaman.
Hadi.
Ver şunu artık. Yavaş yavaş.